Dillerin söylemez olur, söylemez olur. Bülbül gibi olsa ne fayda, olsa ne fayda. Söyleyen dillerin söylemez olur, söylemez olur. Bülbül gibi olsa ne fayda, olsa ne fayda. Kul himmet üstadım gelse otursa, gelse otursa, Hakk'ın kelamını dile getirse, dünya benim değil, zapta geçirse, zapta geçirse, Karun kadar olsa ne fayda, olsa ne fayda. Dünya benim değil, zapta geçirse, zapta geçirse, Karun kadar olsa ne fayda, olsa ne fayda.
Çiftlerimiz evlenme isteklerini belediyemize sundular. Yapmış olduğumuz incelemeler neticesinde evlenmelerine engel bir durum görülmemiştir. Şimdi bir kez de sizlerin ve değerli şahitlerin huzurunda tekrar sormak istiyorum. Siz Sayın Nefise Cibranoğlu, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Müslüm Kavi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Müslüm Kavi, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Nefise Cibranoğlu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Zülüf Kavi, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Kenan Cibranoğlu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Daha yüksek söyler misiniz lütfen?
Evet.
Siz Sayın Kenan Cibranoğlu, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Zülüf Kavi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Değerli şahitlerim, sizler şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz efendim.
Buyurun imzaları atabiliriz. Ben de Medeni Kanun'un bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Buyurun. Gelin hanım buyurun.
Ağam.
Ne ağam, ne? Ne ağam? Buz ver.
Şirin nar tane tane, şirin nar tane tane, gel güzel döne döne, gel güzel döne döne.
Ya git.
Ayva gibi sarardın, ayva gibi sarardın, hiç insaf yok mu sende, hiç insaf yok mu sende?
Nurgana da balerik, Nurgana da balerik, dallarını eğerik, dallarını eğerik. Bize Antepli derler, hiç insaf yok mu sende?
Ver bakayım.
Mutlu ve bahtiyar ol.